Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. En güzel yorumlarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Kanalıma destek vererek, abone olarak da arkadaşlarım niyetime dahil olabilirsiniz. İçimden ne geçiyorsa, ne görüyorsam sizlere tek tek aktarmak da istiyorum. Yine bütünün adına, kolektif adına güzel bir çay falı videosu hazırladım. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle derin bir nefes alın, aklınızdan, kalbinizden bir şeyler geçsin, bana da yansısın arkadaşlar. Şöyle ben yine kolektife niyet alıyorum ve dileğiniz için açıyorum arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim fincanımı. Belirgin bir şekilde şekillerim gözüküyor arkadaşlar. Odaklanmak istiyorum sizler için. Çok yakın zamanda hayatınızı temelinden, çok alt noktadan etkileyecek bir durum gözüküyor arkadaşlar. Burada sizi aslında güçleniyor olarak görüyorum ve güneş çıkmış arkadaşlar. Tepenizde bir güneş var. Yani burada hem büyük bir gelişme olacak hem de mutluluğunuz olacak. Akabinde sevinciniz çıkmış ve şurada sanki bir şeylerin böyle etkisinde kaldığınız bir konu hakkında haklılığınız ya da sanki böyle savaşınız çıkmış ama kendinizi kanıtlamak istediğinizi görüyorum. Ve sıkıntılı bir kalp var arkadaşlar burada. Yani bu konu hakkında ya da yaşadığınız böyle 2 hafta içerisinde bir durum, vaziyet olabilir. Kalbiniz, içiniz çok sıkılmış ve sanki bir şeyler böyle sizin yolunuzu kapatmış arkadaşlarım. Ama yani bu konu hakkında da çok derin ve düşünceli de gözüküyorsunuz ama bu sıkıntılı kalp dağılacak arkadaşlarım. Belirgin 2 tane A harfi var. İsminde ya da soyadında 2 A harfi olan bir kişiden gelecek ve sürpriz bir haberinde sevinci çıkmış. Ben burada akrep ya da yengeç burcu etkisi görüyorum arkadaşlar. Çok net gözüküyor ama burada sizi destekleyecek ya da güç verecek olarak çıkmış. Yani hayatınızın önümüzdeki günlerde büyük bir değişime açık olacağını gösteriyor.
Yalnız burada sanki stres yaşadığınız ve gerildiğinizi görüyorum. Yani birine kendinizi anlatıp ifade edememişsiniz. Çok böyle arada inatlaşma ya da ego savaşı yaşanmış. Karşı tarafın düşünceleri kaygılı arkadaşlar. Burada aslında iki kişi arasında kalmış ve sanki bir şeyleri böyle dengeye oturtturamamış birisi var. Arada çünkü çok fazla güç savaşı görünüyor. Yani bir taraf başka bir sanki kendi tarafına çekmeye çalışıyor. Diğer taraf sizsiniz. Burada arada kalmış ve kafası çok karışık birisi olarak görüyorum arkadaşlar. İkileme düşmüş biri var. İ ya da I harfi gözüküyor arkadaşlarım. H harfi çıkmış isminde ya da soy isminde. Yalnız çok karamsar ve negatif düşünceler içerisinde, üzerinde bir ağırlık ve şu an içerisinde bir baskı gözüküyor. Yani başka şeyler onu tetiklemiş, size karşı istediği gibi bir konuşma ya da durum içerisine girememiş birisi olarak görünüyor arkadaşlar. Aslan burcu olabilir, balık burcu olabilir bu kişi. Yalnız bildiğini okuyacak. Burada sizinle alakalı da arkadaşlar düşüncelerinde aslında çok temiz ve art niyetsiz görünüyor. Zeki buluyor sizi ve güçlü de görünüyorsunuz aslında. Ama bir türlü böyle adını koyamadığınız ya da netleştiremediğinizi görebiliyorum. Çünkü ikilemler çok fazla var ve bu kişi aslında karar vermekte çok zorlanıyor. Şu anki durumundan pek hoşnut da değil. Önünde bir taş var. Sanki böyle atlatamadığı ya da aşamadığı bir konu üzerinde beyni çok karışık olarak görüyorum. Yani bu engelleri aşacak ama şu an içerisinde sanki böyle size de bir türlü güvenemiyor ya da güven veremiyor olabilir. Çünkü arada yansıyan böyle zorluklar var. Ama iki tane görüşmeniz gözüküyor. Peş peşe bir konuşma ve yüz yüze gelme durumunuz da yaşanacak arkadaşlarım. Atlatacaksınız. Burada karşı taraftan da bir rahatlatacak bir gelişme gözüküyor arkadaşlar. Bir hafta içerisinde olayınız çözülebilir. Kocaman bir balığınız var ve hanenize girecek. Çok mücadele ettiğiniz ya da uğraştığınız bir para. Sizin bayağı bir emeğiniz çıkmış arkadaşlarım. Belki hakkınız yenmiş olabilir ya da bakın şurada bir toplanmış büyük de bir kısmet olarak çıkıyor. Yani bayağıdır uğraşıyorsunuz ama hakkınızı bir türlü alamadığınızı ya da Mücadele ediyorsunuz ama sanki böyle bir takım engellerle de uğraşmışsınız ama artık dağılacak ve şu an için artık sonuca doğru gidiyorsunuz. Buradaki paranın hanenize size gelişi çok net olarak çıkmış ve doğru bir karar alacaksınız. Bu parayla alakalı arkadaşlar sizin önünüzde bir engel kalmayacak. Yakın zamanda çözülmeye başlayacak. Ve burada birisinin nasihatı ya da sözü dinlenecek gibi çıkıyor. Yani hafiften iri yapılı, büyük, esmer tenli birisinin yardımını göreceksiniz ama yani işinizde de sanki böyle bir rahatlama da söz konusu olacak. Aydınlatacak ya da size vereceği destekten de arkadaşlar güç alacaksınız. Kocaman bir K harfi var adının içinde ve kalbi çok temiz, iyi niyetli birisi olarak çıkmış. Çok acele ve telaşlı bir yapıya sahipsiniz. Şu aralar her konuda acele ediyorsunuz. Bir an önce sanki yoluna girsin diye uğraştığınız ve telaşlı bir duruma düştüğünüzü görüyorum. Kafanızda iki tane sıkıntı çıkmış arkadaşlar. Sizi sıkan ya da yaşadığınız üst üste iki olay var. Ve böyle içiniz paramparça olmuş, dağılmışsınız. Yani aslında beklediğiniz kişiyle alakalı da hüzünlü bir durum içerisine girdiğinizi görüyorum. Sanki olmayacağını ya da gelmeyeceğini düşündüğünüz birisi var. Belki adını koymadığınız ya da yakın zamanda netleşemediğiniz birisi olabilir. Bir mesafe girmiş. Burada giren mesafeden ötürü de çok uzun bir süreç olarak görmüyorum. Yay burcu olabilir arkadaşlar. Koç burcu olabilir düşündüğünüz kişiyle. Aslında bu kişinin de araya mesafe sokması ya da gerilim yaşamanız ya da bir türlü konuşamadığınız bir süreç olabilir. Ama çözülecek, yani bu aradan çıkacak bir mesafe olarak gözüküyor. Telefon ve arkadaşlar burada birisiyle alakalı bir görüşme sağlayacaksınız. Bir telefon haberinin arkasından belki size ulaştıracak ya da yakınlaştıracak bir hamle olabilir. Şu dönem içerisinde yani bu kişinin de aslında canı sıkkın ve moralmen çok fazlasıyla çökmüş. Kafasında da sizle alakalı da belki kurduğu düşünceler, yani böyle kıskançlık ya da ikilemler olabilir. Ama yani kenarda bir kedi silüeti görüyorum arkadaşlar. Sanki sizi de ona kötüleyen ya da böyle bir araya gelmenizi istemeyen birileri var. M ve R harfi çıkıyor isminde. Konuşan ya da düşünen kişiyle alakalı arkadaşlarım. Ama biraz insanların etkisinde kalmış. Yani bu ailesiyle ilgili de olabilir. Belki arkadaş çevresiyle de sorunlar gözüküyor arkadaşlar şu anda ama pişmanlık yaşayacak ya da bu konuşmayı neden daha önce yapmadım diyeceği bir durum yaşanacak gibi gözüküyor şu dönem içerisinde. Çok ani kararlar almayın. Yani telaşlı hareket etmeniz size mantığınızı engelleyecek arkadaşlar. Biraz iç sesinize güvenin, sakin, relax olmaya çalışın. Çünkü burada yapacağınız küçük hatalar sizin bir adım geri gitmenizi sağlayacak. Yani bir şey tamamlamaya başlamışken tekrar başa dönmemeniz gerekiyor. Sakin ve sabırlı olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü biraz hareketli bir dönem olacak. Koşuşturmaca içerisindesiniz ve küçük aksilikler ya da olaylar yaşama durumunuz yüksek olarak çıkıyor arkadaşlarım. Biraz vicdanla arkadaşlar bir yüzleşme olacak gözüküyor ama yani vicdanen küs olduğunuz birisi olabilir, kırıldığınız bir arkadaşınız ya da size haksızlık yapmış birisiyle bir yüzleşme gözüküyor. Ö ya da Ü harfi çıkmış arkadaşlar isminde. Ama bu kişi aslında sizi çok seviyor. Size karşı da gerçekten hani arada bu giren mesafenin ya da uzaklığın olduğu süreçte de hep aklındasınız ve düşüncelerindesiniz. Şu aralarda istemsizce aslında fark etmeden sizi takip ediyor ya da haber almaya çalışan birisi olarak çıkmış. Bu kişiyle konuşmalarınız var. Tekrar iletişimleriniz olacak. Yalnız sizin de biraz tepkileriniz sert ya da ona hesap sorucu bir şekilde olabilir. Ama bu kişi çok yorulmuş, usanmış, insanlarla alakalı da bağlarını, çevresiyle ilgili bağlarını kopartmış. Sanki böyle bir yerden bir yere, başka bir haneye de geçişi olacak gibi gözüküyor arkadaşlarım burada gördüğüm. Küçük bir kalabalık var. Dahil olacaksınız. Önümüzdeki günlerde gözüküyor. Ufak bir kalabalık var. Belki bir uzun zamandır görüşmediğiniz ya da konuşmadığınız, araya zaman giren kişilerle bir araya geleceksiniz arkadaşlar. Kısa boylu bir kişinin öncülüğü var. Burada bir bayan silüeti olarak görüyorum. E harfi çıkmış bu bayanda. Bir de kılıç var. Sanki böyle bir şey kesip atamamışsınız. Dışarı farklı konuşuyorsunuz. İçinizde bir yara aldığınızı görüyorum. Yani ben onu unuttum, ben bitirdim diyorsunuz ama hayatınızda hiçbir şekilde bir ilerleme olmamış. Yani bu kişiyle Düşünceleriniz hala bir. Ben bu kişinin dışında da sizi sanki böyle hareket edemeyeceğinizi ve adım atamayacağınızı görüyorum. Duygularınız biraz karışık olabilir. Ve kendinizi güçsüz göstermeyin arkadaşlar. Büyük bir 5 var arkadaşlar. Yanında da 1 çıkmış ama 15 olabilir. 15 gün içerisinde olacak. Yaşayacağınız böyle bir kademe ile ilgili bir sanki rahatlamanız var. Kapı açılmış. İşle alakalı büyük bir fırsat gelecek. Ama sizin çabalarınız da var. Sanki böyle tek başınıza uğraştığınızı görmüyorum. Yani çabaladığınızı ve hedefinize de ulaştığınızı görüyorum. İşle alakalı parasal yönden Ekim ayı başarı veriyor arkadaşlar. Para yönünde çok güçlü olacaksınız. Burada müzikli bir ortam ya da bulunacağınız bir hane ya da ortam gözüküyor arkadaşlar. Davet alabilirsiniz. Hafif kilolu, sakallı bir erkek var önünüzde. Bu davetin çağrılma sebebindeki kişi bu kişi olacak. Ve hafif de esmere çalan bir teni olarak çıkmış. R harfi var arkadaşlar. İsminde R harfi gözüken birisi olarak gözüküyor. Ama size çok iyi gelecek. Yani ben iyi ki bu ortama girmişim diyeceksiniz. Ve iki tane de peş peşe yol yapacaksınız arkadaşlar. Anlık gelişecek bir yolunuz var. Bu yolun aslında sizi korkuttuğunu ya da karamsarlığa düşürdüğünü görüyorum. Daha önce belki gittiğiniz ama çaresizce döndüğünüz bir yer olabilir. Ama şu anda böyle bir durum gözükmüyor. Tekrarında eliniz dolu dolu ya da birikimli bir şekilde geleceğiniz bir yol olarak çıkmış. Şöyle bir niyetlenin bakalım. Dileğiniz neyse olsun inşallah. Çok yavaş bir ilerleme şeklinde olacak ama sonrasında hızlanacak arkadaşlar. Bu dileğinizle alakalı tertemiz bir gözyaşı yaşayacaksınız. Önümüzdeki günlerde biraz nazarınız var, açıksınız. Dikkatsizliğiniz çok gözüküyor arkadaşlar. Biraz dağınık düşünceleriniz çıkmış. Sırtını dönüp giden birisi var. Burada size sırtını dönmüş ama aslında içi içini yiyor. Yani kendisi de pişman. Biraz ders vermek amaçlı ya da size karşı sanki böyle duruşunu güçlü göstermeye çalışan birisi olarak görüyorum ama aslında bu kişi de yaptığı ya da gittiğine gerçekten pişman olacak arkadaşlar.
Hatasından ders çıkartacak. Biraz karışık bir dönem gözüküyor. Hanesiyle ilgili bir problemi ve şu anda kararsız bir durumu gözüküyor arkadaşlarım. Bir konuda seçim yapmak isteyeceksiniz ama seçim yapmak için şu an için çok uygun bir dönem gözükmüyor. Kafanızda çok fazla düşünce var. Biraz da gerginsiniz. Birine yardımınız dokunacak ama yapacağınız bu iyilik ve yardım sizin gerçekten önünüzü o kadar açacak ki yani ileriki günlerde iyi ki ben bu yardım yapmışım ve bu olaya karışmışım diyeceğiniz bir durum içerisinde görüyorum. Çünkü konuşmanız var, birisi önünüzde eğilmiş sanki böyle şükrediyor ya da size bir dua edecek arkadaşlar. Yaklaşık 2 hafta içerisinde yapacağınız bu iyiliğin karşılığını alacaksınız. Burada E ve R harfli birisinin size karşı bir adımı var. Siz bu kişiyi ya istemediniz ya da arkadaşlar tepkileriniz biraz sert olmuş olabilir. Erkan olabilir, Erhan olabilir arkadaşlar, isminde belirgin Emre olabilir ama burada kafası böyle çok bulanık ve düşünceli. Hatta sizden de çekiniyor ya da korkuyor gibi görüyorum. Ve bu kişinin de arkasında bir bayan çıkmış arkadaşlar. Sizinle konuşmasını sağlayacak ya da yardımı ya da desteği olacak bir bayan olarak çıkıyor. Abla, anne, ailesinden birisiyle sanki bir çözümü var. Ve küçücük de bir arkadaşlarım bu kişinin içerisinde bir gözyaşı birikmiş. Yani sizin için aslında hata yaptığını ya da bir türlü bir kavuşamama ya da bir araya gelememe durumunuz olmuş olabilir. Ama artık sanki ipleriniz birbirinize verilecek. Yani siz de orta yolu bulacaksınız ve konuşmalarınızı ve içtenliğinizi görebiliyorum. İçinizde birbirinize dökeceksiniz. Yaklaşık bir 10 gün içerisinde gelişecek bir durum var. Yalnız şunu söyleyebilirim. Fazla dışa anlatmayın arkadaşlar olaylarınızı. Kendinize de nazarınız değiyor ve şu an içerisinde bir köprü var burada. Yani çözüme çok odaklısınız ve hızlanacak olaylarınız da gözüküyor. Ama şunu söyleyeyim, kafanız çok bulanık. Ne istediğinizi belki şu an içinde bilemeyeceksiniz ya da anlık konuşmalardan kaçının. Biraz daha düşünerek yavaş hareket edebilirsiniz. Ufak bir topluluk da gözükmüş burada. Davet alacaksınız arkadaşlar ve özel bir sanki bir mekan ya da bir bulunacağınız bir ortam ve topluluğa gireceksiniz ve önünüzde de bayraklı bir yer çıkmış. Burada sanki bir çözümü de Ya da bir işin de sonucunu almak üzeresiniz diyebilirim. Çok aceleci davranmayın. Biraz üst bölgenizde toplanmış bir negatiflik gözüküyor. Baş ağrısıdır, dalgınlıktır, unutkanlıktır. Bu aralar fevri davranmamanızda ya da fazla hızlı hareket etmemenizde fayda var. İnşallah bir an önce olur. Büyük bir teklifi de değerlendireceksiniz. Aceleci davranmadan inşallah kaderinizde, kalbinizde ne varsa bir an önce hızlansın, yerine gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.